Döndüm, sen bana ne içirdin dedim. Bu içtiğimiz bizim ne dedim. Oğlum dedi, sen eroin içiyorsun. Sen artık bunun bağımlısısın. Bundan senin artık ömrünün sonuna kadar dedi kurtuluşun yok. Babamın yukarıda cenaze namazını kıldılar. Cenazesini kaldırıyorlar babamın. Mezarlığa götürecekler. Ben caminin tuvaletine kaçtım. İçmem lazım. O an ondan daha önemli benim için. Duygum kalmadı benim. Babamın ölümüne üzülemedim. Ağlayamadım. Furkan diye bir kardeşim vardı benim. Beni babamın cenazesinde dövdü. Dedi ki ağla oğlum ağla, baban öldü senin. Bir gün yine sokaklarda kalırken arkadaşlarımla hırsızlığa gideceğiz. Dedim ki bizim mahalleden gidelim. Yolu uzatacağız ama dedim bizim mahalleden gidelim, bizim sokaktan gidelim. İçimden bir ses diyor ki annen şu an camda seni bekliyor. Benim annem kanser hastasıydı rahmetli. Sokağa girdik, bir baktım gece üç buçuk, kar yağıyor, kar var yerde. Annem camda bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Diyor ki Mert bir yerden çıkar, görürüm. Merhaba, benim ismim Mert Ahmet. yirmi sekiz yaşındayım. on dört yıllık bir bağımlılığım var. Bunun on iki yılı aktif bir şekilde olmak şartıyla. Yani on iki yıl boyunca ben sürekli içtim. Çok uzun zamanlar ben ailemden saklayarak bunu içtim. Ailem hiçbir şekilde bana konduramıyordu. Hiçbir şekilde yakıştıramıyordu zaten. Ben size biraz çocukluk yıllarımdan bahsetmek istiyorum. Ee, muhafazakar bir ailenin en küçük oğluydum. En kıymetlisi. Rahmetli babamın deyişiyle kazan dibiydim. İlgi, alaka tamamıyla benim üzerimeydi. Bana çok odaklanırlardı. Çok benim üzerime titrerlerdi. Fakat kaçırılan bazı şeyler vardı. Bağımlılığı, bağımlı olmaya çok müsait bir çocuktum ben. Benim bağımlılığım ilk önce bilgisayarla, oyunla başladı. Hani oyun oynuyor, bilgisayarda deyip pek önemsemediler. Onun e, tercihi bu deyip önemsemediler, üzerime düşmediler. Ailem sürekli benim üzerime titrerdi. Bana özen göstermeye çalışırlardı. Fakat ailemde birkaç eksiklik vardı benim. Mesela benim ailemde alkol çok normal bir şeydi baba tarafımda. Sürekli evde içilen, evde bulundurulan bir şeydi. Ve de artık bu bana sıradanlaşmıştı. Tabii çok küçük yaşlarda alkol içmeye başlayınca daha önceden de gelişen bir bağımlılık var. Oyun bağımlılığım vardı benim. Ben bilgisayarın başına bir oturunca günlerce kalkmazdım. Hani yemeğim önüme gelir, kimse bana bir şey söylemez. Sabah okula diye çıkar internet kafeye, internet kafeden gelir evime, evimde bilgisayarda oyun oynamaya devam eden bir insandım. Hani kimse de bana şunu demedi. Bu işte bir gariplik var. Çünkü onlar da bilmiyordu. Velhasıl kelam benim e, bu şekilde sürecim ilerledi. Artık böyle dışarıdaki hayata adapte olmaya başladım.
Daha çok sosyalleştim. Bağcılar gibi bir mahallede oturuyordum. Küçüklüğüm, çocukluğum benim orada geçti. Ve Bağcılar'da bir abicilik, mahallecilik kavramı vardı. Hani bir farklı olmak istiyorsan o abilerin gibi olman lazımdı. O abilerime de bakıyordum. Çok büyük suçlar işleyen, hırsızlıklar yapan ya da e, madde içen, serseri gözüyle baktığımız insanlardı. Onlar gibi olmam lazımdı. Parmakla gösterilmem lazımdı. Bir farklılığım olması lazımdı normal insanlara göre. Biz de yavaş yavaş onlara özenmeye başladık. Kavgalarımız oldu, dövüşlerimiz oldu. Ailem beni karakollardan aldı. Topladı derken bir gün kandil günü e, uyuşturucunun olsunu bilmem. Evet alkol içiyorduk. on iki on üç yaşlarımızda biz, bizim için normal bir şey olarak geliyordu. Sigara, alkol. Rahattım, özgürdüm. Babam cebine, cebime parayı koyardı. Ne yapıyorsan yap oğlum. Yüksek paralardı bir de. Ne yapıyorsan yap oğlum. İlkokul çağlarımda zaten hani demiştim ya bu bir değişiklik var bu çocukta. İlkokul çağlarımda elimden uhuyu düşürmezdim ben. Sıkar sıkar devamlı koklardım. Oje, aseton nerede bulsam burnuma yapıştırırdım, böyle çekerdim. Çok hoşuma giderdi. Çok büyük hazlar verirdi onlar bana. İlkokul zamanı bir kardeşim bana dedi ki bize gel, sana bir şey denettireceğim. Çocuğun evine gittiğimde elinde bir tane bali, bir poşet. Dedik kanka bunu çekeceğiz. Çok güzel kafası var. Kafası var ne demek? Onu dahi bilmiyorum daha. Baliyi döktük, çekmeye başladık. Farklı dünyalara bizi götürdü. Hani çocuk aklı zannedersin ki beni almış çizgi filmin içine koymuş. Düşünün o kadar küçüğüm yani. Velhasıl kelam bir gün, iki gün, üç gün derken canımın bali çektiğini hissettim. Ve dedim ki bu beni bir şeye sürüklüyor. Bir de balici kavramı, kavramı şeydir bizde hani ötekileştirilmiş insanlardır baliciler. Sokakta kalırlar, aileleri olmaz. Ben dedim balici olmayacağım. Derken ara, hani bir ara verdik. Böyle bir ay, iki ay kadar bali çekmedik arkadaşımla beraber. Bir gün kandil günü camiye gittik bir kardeşimle namaz kılmaya. O zamanlar on dört yaşındayım. on üç yaşında mıyım? on dört yaşında mıyım? Neyim? Cami çıkışı arkadaşım dedi ki ben de size geleyim, annenin babanın elini öpeyim. Annemin babam, annem evde yoktu ama babamın elini öpmeye geldiğinde benim babam şizofreni hastasıydı. Olmayan şeyleri kafasında kurup olduğu gibi bize lanse eder. Küçüğüm tamam çocuğum. Eve girer girmez babamın dediği tek kelime şuydu. Eşyalarını topla, artık seni bu evde istemiyorum. Ne bok yiyorsan ye, nereye gidiyorsan git. Tabii küçüğüm, ergenim, daha yeni yeni erkekliğime kavuşuyorum. Hani bir birey olduğumu yeni yeni fark ediyorum. Ben o hırsla çıktım evden. Çıktığım ilk gün esrarla tanıştım. Bana dediler ki bir duman al, çok güzel gelecek. Tabii moralim bozuk, sinirliyim, öfkeliyim, artık bir ailem yok diyorum. Benim kimsem yok diyorum. Bir duman aldıktan sonra dedim ki bu çok farklı bir şeymiş ya. Benim yıllardır aradığım buymuş. Beni ben edecek olan şey buymuş. Derken bonzai ile tanıştım. Bunların hepsi çok aralıklı, böyle sık sık zamanlarda oldu. Sinirimi, öfkemi kontrol edememelerim başladı. Ergenlik çağına girmişim. Onun da etkileri var. Bir arkadaşım abisiyle beraber eroin içiyor. Hani eroinin eroin olduğunu da bilmiyoruz. Evet filmlerde bir eroin görüyoruz. Çok tehlikeli bir şey olduğunu biliyoruz. Ama onun eroin olduğunu bilmiyorum. Nasıl içildiğini de bilmiyorum. Kız arkadaşımdan ayrılmışım. Yine evden atılmışım.
Ee, sık sık babam beni evden kovuyordu çünkü. Yine evden atılmışım, kız arkadaşımdan ayrılmışım. Dünya dedim benim başıma yıkıldı. Arkadaşım içerken bana uzattı. Mert dedi şundan bir duman çek, hiçbir şeyin kalmayacak. Bir kafedeyiz, oturuyoruz. Kafede değil daha doğrusu, bir park, çay bahçesi. Aldım ve bir duman çektim. Dedim bu tamam, daha ötesi yok bunun. Bu. Ne bunun ismi dedim, bu ne? Korex dediler bana. Korex ne oğlum? Ya ot gibi bir şey. Çocuk biliyor çünkü eroin dese içmeyeceğim. Ya da onunla orada bir tartışma yapacağız. Kavga edeceğim. Çünkü o mahallecilik kısmından öğrendiğim bir eroin içen adam hani bir şeye, bir işe yaramaz kısmı var ya. Oradayım ben hala. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün derken bunun abisi alıyordu buna da zaten. O çocuk da benimle yaşıt. Abisinin bir servisi var, araba servisi. Biz abisinin yanına gitmeye başladık. İşte abisine sözde orada yardım ediyoruz ama benim tek yaptığım şey on dört yaşındaki bir çocuğa arabanın anahtarını veriyor. Torbacıya git, malı al gel. Ben sadece onların taşımacılığını yapıyordum. Git al gel, git al gel ve onun elinin altında kullanılan bir kukla gibiyim. Aradan belli bir zaman geçti, birkaç ay kadar. Her şey çok güzel ama o zamanlar. Hani diyorum ki benim mutluluğum bu dumanda, benim mutluluğum bu toz tanelerinde. Aradan birkaç hafta geçti. Sabah bir uyandım. Ben hayatım boyunca böyle bir ağrı çekmedim. Etim, kemiğim, kasım. Bir insanın saç teli ağrır mı ya? Saçımın teli ağrıyor zannediyorum. Nefes almak bana yük geliyordu. İsmini vermeyeceğim, abinin o arıyor. Telefonumu belki elli defa aramış. Neredesin oğlum? Nerede kaldın oğlum? Çünkü iki üç ay boyunca sürekli adamın yanındayım ve sürekli içiyorum. Eve giderken de veriyor bana. Al bunu da evde içersin diye. Abi dedim ben çok hastayım. Kriz nedir bilmiyoruz tabii o zamanlar. Abi dedim ben çok hastayım. Hastaneye gideceğim. Kolumu kaldırmaya dermanım yok. Dedi ki bekle sakın hastaneye gitme ben geliyorum. Ya abi dedim görüşemeyiz seninle. Biliyorum çünkü onun yanında içeceğim. Biliyorum ama içmek istemiyorum. Her yerim ağrıyor. Ondan kaynaklı olduğunu da bilmiyorum. Hala eroin olduğunu bilmiyorum. Hastaneye gideceğim falan derken beni salmadı hastaneye. Geldi kapımın önüne kadar, çabuk dedi arabaya gel. İn, in geldim. Sigarayı yapmış, al dedi bir duman çek kendine geleceksin. Abi midem bulanıyor, çok kötüyüm, soğuk soğuk terliyorum, elimi kolumu kıpırdatamıyorum. Oğlum iç. Tek dediği kelime şu adamın. İç. İç kendine geleceksin. Bir duman, iki duman derken bir baktım hiçbir şeyim kalmadı anında. Döndüm, sen bana ne içirdin dedim. Bu içtiğimiz bizim ne dedim. Oğlum dedi sen eroin içiyorsun. Sen artık bunun bağımlısısın. Bundan senin artık ömrünün sonuna kadar dedi kurtuluşun yok. Dondum kaldım. Kendime geldim, başladım ona saldırmaya. Beni dövdü, arabanın içinden attı. E dövdü arabanın içinden attı da ona da saldırdı, kanalım kapandı. Akşama doğru başladı yine ağrılar sızlar. Dedim benim bunu bulmam, bulmam lazım. Torbacısına gidiyorum. Aramış söylemiş, adamlar beni dövüyor. Gönderiyor peşlerine, bir daha gidiyorum. Hani ağzımı yüzümü patlatıyorlar. Fakat yine gidiyorum oraya. En son dediğim kelime şuydu torbacıya. Bana bunu vereceksin. Vermezsen senin işini vereceğim polise. Lan oğlum diyor sen diyor demiyor muydun abimi alıyorum diye. Abin aradı oğlum. Ona bir daha verme dedi diyor. Dövüyorlar ya. Ben kendimi alıyorum kardeşim dedim. Vereceksin. Zorla aldım onu orada. Ve başladım içmeye.
İçerken eroin çevrem genişledi. Torbacıya gidip gelirken selamlaştığım adamlar, onlar da torbacıya gidiyor. Onlarla takılmaya başladım. Bunun folyoda içildiğini öğrendim. Başladım folyoda içmeye. Gel zaman git zaman erimeye başladım iyice, içten içe. Çok, ben kilolu bir adamdım ondan önce. Çok zayıflamıştım. Ailem bir şeylerin ters gittiğinin farkında. Artık annemle babam da ayrılma sürecinde. Yıllar geçti çünkü o süreçten. Evde tek başıma mücadele ediyor gibiyim. Evde bir yük var. O yük benim üstümde maddi anlamda. Annemle beraber paylaşıyoruz ama çok zor günler geçiriyoruz. Bunun bunalımı, bunun stresi beni iyicene maddeye yöneltti. Derken benim bağımlılığım aldı başını gitti. Öyle bir hale geldim ki artık kimse benimle, ailemden kimse benimle görüşmüyordu. Ki aile, ailemin, sülalemin içerisinde de ben parmakla gösterilen bir adamdım. Çalışamaz hale geldim. Hiçbir sosyal hayatım kalmadı. Evimi, geçimimi idame ettiremiyordum. Annemle topladık eşyalarımızı. Abimle aynı eve yerleşmeye karar aldık. Abimin yanına yerleştik. Abim de Esenyurt'ta oturuyor. Abim de bilinçsiz ama beni kurtarmaya çalışıyor garibim. Bildiğini yapıyor, ne yapsın? Diyor ki benim yanıma gelsin, benim yanımda içemez. Doğru söylüyorsun. Senin yanında içemiyor olabilirim ama ben bir bağımlıyım. Ben ne yapar ne eder, beni zincire de vursanız gidip o maddeye ulaşırım. Abimin oturduğu mahalle tam bir eroinin menbahı çıktı. Hani öyle bir mahalleye düştüm ki herkes eroinman ve Bağcılar'dan daha ucuz. Ben bir süre daha içmedim. Abim beni alkolle tedavi etmeye çalıştı. Hani şöyle, oğlum onu içme, alkol iç. Onu içme, alkol iç deyip alkol içirtiyordu sürekli. En fazla birkaç gün içmiyordum. İlaçları içiyordum. Suboxone'dur, metadondur. Ondan sonra tekrardan uyuşturucu. Tekrardan o kör kuyu. Benim işim vardı, saygınlığım vardı. Hepsi elimden gitti. Hiçbir şeyim kalmadı o güne kadar. Benim Esenyurt'a taşındıktan sonra hayatım o kadar değişti ki. Bir arkadaş çevrem vardı yine iyi kötü ama bir tane arkadaşım kalmadı. İnsanlar artık beni görünce böyle tiksinerek bakıyordu bana. Çöp adam gibi geziyordum ortada. Ailem benimle konuşmuyordu. Aynı evin içerisinde birer yabancı gibiydik. Gel zaman git zaman artık ben iyicene azıtmaya başladım. Evle, eve gelmiyorum, gitmiyorum. O oluyor, bu oluyor derken ben babamı kaybettim. Babam vefat etti. Annemle babam tabii o süre zarfında ayrılmıştı. Babam vefat etti. Babamın cenaze namazını ben kılamadım. Babamın yukarıda cenaze namazını kıldılar. Cenazesini kaldırıyorlar babamın. Mezarlığa götürecekler. Ben caminin tuvaletine kaçtım. İçmem lazım. O an ondan daha önemli benim için. O dumanı almam lazım. Esenyurt'a gittikten sonra hani bir de şunu anlatayım. Bir duygular yaşıyorsun ya. Ben de tamamıyla bitti hepsi. Tüm bağımlılardaki bittiği gibi. Duygum kalmadı benim. Babam öldü. Babamın ölümüne üzülemedim. Ağlayamadım. Furkan diye bir kardeşim vardı benim. Beni babamın cenazesinde dövdü. Dedi ki ağla oğlum ağla, baban öldü senin. Ağlayamıyorum ki, hissetmiyorum ki. Benim hala fikrim, aklımda ne var biliyor musun? Toprağa verelim de İstanbul'a döneyim, uyuşturucu içeyim. İçmem lazım. En önemli şey benim için uyuşturucu çünkü. Anneymiş, babaymış, kardeşmiş, hiçbiri önemli değil. Derken beni sokağa attılar. Üç gün sokakta kalıyorum, beş gün sokakta kalıyorum. Dayanamıyorlar, alıyorlar. Ee, amatemlere yatırıyorlar. Çamatem, orası, burası, özel psikologlar, özel tedaviler derken artık onlar da anladı ki e, ümidini kesti diyeyim ben size. Ümidini kesti benden, bu çocuk iyileşemez. Bir yer var diyorlar, ilaçsız tedavi. Hani eroin bağımlısı bir insan için ilaçsız tedavi imkansız bir şey olarak görünüyor. Bir de biz sokakta hep şeyi gördük. Madde bırakılamaz, ara verilir. Tatili vardır. Eroin bırakılamaz, ara verilir. Abilerimiz, kardeşlerimiz, etrafımızdakiler hep öyle diyordu. Ben artık ümidimi tamamıyla kesmişim. Defalarca denemem olmuş. Hepsinde başarısızlık, hepsinde bir hüsran. Kendimden de ümidim yok. Artık evden çalmaya başladım. En son evdeki çamaşır makinesini çaldım, spotçuya sattım. Televizyonumu çaldım, kendi televizyonumu. Kendi bazamı çattım. Annemin altınları, paraları rahmetlinin, abimin, yeğenlerimin kumbarasını çaldım. Çok büyük zararlar vermeye başladım evime artık. Beni sokağa attılar. Dediler ki ne ölüme ne ölüne. İyi ki atmışlar. Bunu tüm benliğimle net bir şekilde söylüyorum. İyi ki atmışlar. Ben iki yıla yakın sokaklarda yaşadım. Yazını, kışını, baharını, tüm mevsimi gördüm sokakta. Sokaklar o kadar acımasız ki. Hiç merhameti olmayan yerler. Sokaklarında hiç merhamet yok. Beni ilk gün sokağa attıklarında cebimde biraz uyuşturucum var, biraz maddem var. Hastanenin nerede kalabilirim? Bildiğim tek yer hastane. Hastanenin aciline gideyim, orada yatayım. E, kış ayı çünkü. Gecemi orada geçirdim. Sabah kalktım, maddemi içtim, param yok. Ne yapmam lazım? Artık ailem de yok. Bir şekilde para bulmam lazım benim. Hırsızlık yapacağız. Hırsızlık yapmayı da bilmiyoruz. Onu da bilmek lazım. Onu da bilmiyorum. Ne yapacağım? Öğrenmem lazım. Milletin yanında erkete derler bizde böyle. Erkete yatıyordum. Adam diyor ki bak bakayım birisi geldiğinde bana haber ver. Sağ solu kesiyordum. Derken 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 hırsızlığa alıştım. E dedim ki hırsızlığın sonu yok. Bari torba koyayım. Torba tutayım. Bir yandan da torba tutmaya başladık sokaklarda. Torba tuttuğumu görüyor mahallenin insanları, işte hangi mahalledeysem fark ediyorlar ya beni. Hani bir genç grup olur uyuşturucuya karşı. Bir gün beni bir dövdüler. Dört kişi kırk beş dakika boyunca dövmüşler. Gözümü bir açtım. Çam ve Sakura Hastanesi'nde yoğun bakımındayım. Neredeyim falan derken kendime geldim. Ve ilk dediğim şey neydi biliyor musun? Pantolonum nerede? Lan ağzında hortum var, burnunda hortum var, bir dünya makine bağlı. Hala cebimdeki uyuşturucuyu düşünüyorum. Oram kırık, buram kırık, her tarafım yara bere içinde, dikiş içindeyim. İlk dediğim şey pantolonum nerede? Sakin ol hemşire bizde falan, doktoru çağırayım derken dedim ki pantolonumu ver, acil tuvalete gitmem lazım. Sonunda takıl diyor, yap rahat rahat. Hayır diyorum, ben yapamıyorum, tuvalete gideceğim. Başladım bağırmaya, tuvalete gideceğim diye. Beni arabayla tuvalete götürdüler. Pantolonumu verdiler. Başladım ben uyuşturucu içmeye tuvalette. Ölüyordun sen ya. Gözünü açtın, şükür demeden önce pantolonum nerede dedin, uyuşturucum nerede?
Tedavimi bitirmeden hastaneden çıktım. Artık öyle bir bataklığa sürüklendim ki sokaklarda yaşıyorum. O halde sokağa çıktım. Hırsızlık yapacağım, kolum kırık, bacağım kırık. Mecbur millete gidip kardeşim yap bana yapacağım. Yap kardeşim bana da yapar mısın? Ağlamaya başladım. Düştüğüm duruma bakın. Onu da geçeyim. Size bir hikaye anlatacağım. Bir gün inşaattan çıktım. Markete bakkala bir yere gidiyorum. Şey fark ettim. Benim yürüdüğüm yolda yol açılıyor böyle. Esenyurt'un kalabalık bir caddesi. Yürürken insanlar benden kaçışıyor. Niye kaçışıyor diyordum ya. Baktım genç insanlar, genç çocuklar, küçük çocuklar, genç kızlar, kadınlar. O zamana kadar ben belki bir, bir buçuk yıldır sokaklarda yaşıyorum. Aynaya bakmadığımı fark ettim. Aynaya kendime bir baktım. Bu kim dedim. Tanımıyorum dedim. Düşünsenize. Parmakla gösterilen bir insanken insanlar senden kaçmaya başlıyor. Evin inşaatlar, metruk binalar oluyor. Artık dedim bundan bir çözüm bulmam lazım. Bir kurtuluş lazım bana bundan. Ne yapabilirim? Bunun kurtuluşu belli dedim arkadaş. Kendini öldüreceksin. Bildiğim tek kurtuluş var. Bırakılamıyor. Bitmiyor, bırakılmıyor. Ara veriliyor diye öğrenildi, öğrendik ya. Aldım bir avuç ilaç kendime böyle. Hepsini bir yuttum. Gözümü ya bir açtım yine hastanedeyim. Ya ölecektim ben. Ben ölmek için içtim. Rabbim öldürmüyor. Diyor ki bekle. Var senin günün var. İnat ettim bir daha içtim. Yine midemi yıkadılar. O oldu bu oldu. üç dört gün hastanede kaldım. Yine saldılar, yine sokaktayım. Dedim ki Rabbim olmuyor, ölmüyorum. Alıyordum eşyayı. Geçiyordum bir caminin tuvaletine. Hıçkıra hıçkıra ağlayarak içiyordum. Bağırıyordum. Ya benim canımı al ya beni bundan kurtar. Duaya bakar mısın? Ya benim canımı al ya beni bundan kurtar. Ben kurtulmak için canımı alsın istiyordum. Başka bir amacım yoktu benim. Yok çünkü başka bir yolum yok. Caminin cemaati toplanıyor başıma. Kardeşim iyisin. Yemek yediriyorlar. Üstüme başıma hiçbir şeyler giydiriyorlar. O kadar acınası bir haldeydim ki. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Met'le tanıştım. O Allah'ın cezası madde zaten tamamıyla beyin sağlığımı kaybettim onun yüzünden. Bir gün met içmeye başladım artık böyle camda içilir o. Met içiyoruz o arkadaşımızın evinde. Yanı üç kişiyiz. Yanımdaki çocuk kalktı, içeri koştu yatak odasına. Aldı silahı geldi yanımdaki çocuğa bastı ayağına. Ben bir titremeye başladım. Ne olduğunu fark edemedim. Bir de met içen adam çok korkak olur. Her şeyden ürke, ürper, ürperir böyle. Lan ne yapıyorsun? Bizi dedi polise vermiş. Bak dedi polisler aşağıda. Bir baktım kimse yok. Direkt topuk oradan. O ölmüş ölmemiş umurumda değil. Kaçarken de masadaki eşyamı alıyorum. Benim vurur vurmaz demiyorum. Benim hani can sağlığım var burada demiyorum. Bir şey olabilir, canıma bir şey olabilir demiyorum. Eşyayı düşünüyorum. Eşyayı alıp gidiyorum. Hiç dosyam yoktu. Sokaklara düştükten sonra sayısız dosyam oldu. Hani bir, iki, üç derken ne oldu anlamıyorum. Karakollarda dayak yiyoruz. Sabah karakoldan çıkıyoruz. Tekrar maddeye. Artık polisler bizi tanır oldu. Aramıyorlardı üstümüze. Üstünde eşya var mı yok mu diyordu. Mert diyorlardı bana. İsmimle hitap ediyorlar. Ya polis memuru beni nereden tanıyacak normal? Artık o kadar adamların gözlerine batmışız ki. Mert varsa ver çıkart oğlum. Derken met o kadar benim dengemi bozdu ki beni eve aldılar artık. Başladım bu sefer karıştırıp içmeye. Met, eroin, taj. Karışık karışık içiyorum, karışık karışık içiyorum. Abim beni bir gün karşısına aldı, dedi ki Oğlum dedi, sen dedi bizim ailemizde bir iş yapılacaksa sorulacak adam sendin, akıl alınacak adam sendin dedi. Seninle dedi muhabbet etmeye, sohbet etmeye insanların dedi doyumu olmuyordu. Fakat dedi artık ne dediğini kendin bile anlamıyorsun. Bir kelime kuramaz hale geldin, farkında mısın dedi. O an hiçbir şey anlamadım onu dedi. Daha yeni yeni anlıyorum. Gece uyuyorum, on gün uyumuyorum, on beş gün uyumuyorum. Camların altı, böyle camlardayım, kapıların altlarına eğiliyorum, bakıyorum biri geliyor mu, polis gelecek mi, beni polise mi verdiler? Başladım bu sefer abimi düşman bellemeye. Beni polise verecek. Eşyaları saklıyorum, eve eşya sokmamaya çalışıyorum, o oluyor, bu oluyor, elli tane terane. Abim beni yine evden attı. İki tane çocuğu var küçük. O adam da haklı. Kötü bir örnek var başlarındaki. Ben tekrardan sokaklarda yaşamaya başladım. Babam şizofreni hastasıydı. Annem de son beş yıldır falan, dört beş yıldır akciğer kanseriydi. Annem hem kanserle mücadele etti, hem bağımlılıkla mücadele etti. Oğlunu hiçbir zaman bırakmadı. Kemoterapi alıyor kadın. Bitik bir halde benim peşimden koşuyordu. Bir gün yine sokaklarda yaşıyor, kalırken arkadaşlarımla hırsızlığa gideceğiz. Arabamız var altımızda. İşte belli bir yer belirlemişiz. Oraya gideceğiz. Bakır makır ne bulursak alacağız. Dedim ki bizim mahalleden gidelim. Yolu uzatacağız ama dedim bizim mahalleden gidelim, bizim sokaktan gidelim. İçimden bir ses diyor ki annen şu an camda seni bekliyor. Benim annem kanser hastasıydı rahmetli. Sokağa girdik, bir baktım gece üç buçuk, kar yağıyor, kar var yerde. Annem camda bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Diyor ki Mert bir yerden çıkar, görürüm. Annem hastaneye götürüyorum kemoterapiye. Onu kemoterapiye bırakıyorum. Çantası bende. Taksi atlıyorum vın torbacıya. Kadın tam kemoterapiden bekliyor, çıkıyor. Hastanenin bahçesinde saatlerce oturuyor. Bekliyor, beni bekliyor. Çaresizce beni bekliyor. Altınlarını çalıyorum, parasını çalıyorum. Annesinden babasından maaşı var, bir tek emekli maaşı. Onu çalıyorum. Kadını beş kuruşsuz parasız bırakıyordum. Görmüyordu gözüm. Gözüm görmüyordu. Bir gün annemle bir nüfus dairesine gittik. Kimliğimi kaybetmiş. Kimliğimi çıkartacağım. Harç yatırmak lazımmış. Anneme dedim ki sen burada otur bekle. Ben harcı yatırıp geliyorum. İlk önce bankadan para çekeceğim. Taksiye bir atladım. Bastım Bağcılar. Eşyaya bir dalmışım. Kaptırmışım kendimi. Kaç saat geçti bilmiyorum. Bir iğneyi sokuyoruz, bir iğneyi çıkartıyoruz. Telefonu bir çıkarttım. Annemin telefonu benim üstümde. yüz tane yakın cevapsız arama. Direkt arayamıyorum da o an korkudan. Hani bakkaldaydım, çakaldaydım, marketteydim, şuradaydım, buradaydım diye bahaneler üreteceğim ya. Arayamıyorum da korkudan. Taksiye atladım, bir gittim. Nüfus müdürlüğünün önü komple çevrili böyle. Olay yeri inceleme. İtfaiyeler, ambulanslar. Ortalık cehennem alanı. Annemi bıraktığım yer. Bıraktığım bahçenin, bıraktığım o bankın önü. Dünya başıma yıkıldı. Koştum, gittim, baktım, ettim, annem yok. Telefonu çalıyor, açtım. Alo dedi, annemin sesi. Dedim Rabbim sana şükürler olsun. Neredesin? Sen neredesin dedi bana. Patlama oldu. Sen iyi misin dedi. Kadın yaşadı o patlamayı ama hala beni düşünüyor. Sen iyi misin? Ben burada tedavi olurken annemi bıraktığımda, tedaviye başladığımda Böyle kırk elli kilo kalmış. Rengi bembeyaz. Saçı başı komple dökülmüş. Yürümeye takat olmayan bir kadın olarak bırakmıştım. İki ay sonra annem beni ziyarete geldi ve Ankara'ya geldi ziyarete. Kadın yürüyemiyor, bakkala zor gidiyordu, gidemiyordu. İstanbul'dan Ankara'ya atlayıp geliyor beni ziyaret etmeye. Bir gördüm annemi tanıyamadım. Haberim yok, sürpriz yaptı rahmetli. Kilo almış, saçı başı yerine gelmiş, yürüyor, yüzü gülüyor, rengi gelmiş yerine. Annemi bir gördüm, bir sarıldım, kokusunu içime çektim. Döndüm Buğra Hoca'ya dedim ki ben iyi olursam ailem de iyi oluyormuş. Ben kendimi hasta ettiğim gibi etrafımı da hasta ettim. Ama ben iyi olduğum sürece de etrafımdakiler de iyi. Ben annemi iki buçuk hafta önce falan kaybettim. Annemin hep bana son zamanlardaki sözleri şuydu. Oğlum seni hoca olarak görmek istiyorum. Senin orada bir yerlere geldiğini görmek istiyorum. Ben burada exuser oldum. Olduktan sonra kadın saldı kendini. İyicene fenalaştı. Hani ben biliyorum o beni görüyor, o beni duyuyor. Duymasa da benim artık ona dualarım gidiyor. Hayırlı bir evlat Allah'ın izniyle bıraktı artık arkasında. Buraya geliş hikayemi anlatayım size. Bizimkiler hep diyor ki benim bir ablam var, kuzenim. Hep diyor ki bak ilaçsız tedavi böyleymiş, şöyleymiş. Hadi lan diyorum, ilaçsız tedavi olmaz. Hadi diyorum ya. İlaçsız tedavi mi olur? Ben bunu ilaçla bırakamıyorum. İlaçsız nasıl bırakacağım? Bu eroin diyordum. Bir gün inşaattayım. Yatıyorum tekim, kimse yok. O inşaatta sadece ben yatardım. Metruk bir hani inşaat dedim, metruk bir bina. Kulağıma birisi geldi ilk önce sol taraftan Bayder'e git dedi. Uyandım, gözümü açtım ya. Cebimden bıçağı çıkarttım. Kim lan o falan, benim inşaatıma girmiş, benim mekanıma girmiş, kimse giremez benim. İnsan arıyorum. Kimse yok. Bu sefer yürürken, o ayaktayken bir daha dediler Bayder'e gitti. Dondum kaldım böyle. Ne oluyor dedim ya. BAYDER neresi? Bu kim? Konuşan kim? Hala diyorum Metli mi oradan? Boyut açılıyordu bize. Boyut kapısı açılıyordu. Ben cinlerle falan sohbet ediyordum böyle. Oturuyorduk, muhabbet ediyorduk. Öyle zannediyordum. Bayder'e git. Lafını ikinci kez duydum da Bayder'i bir araştırdım. Neresi burası? Bu ses nereden geliyor? Kim söylüyor bana bunu? Korkum da yok o tarz şeylerden. Ben hala şey diyeyim, şey kapısındayım. Biri inşaata girmiş, benim malzememi çalacak. İnternetten bir baktım, Bağımsız Yaşam Derneği bir yer var. Uyuşturucu yazısını gördüm sadece. Tedavi, rehabilitasyon hiçbir şey görmedim. Kapattım direkt, ben dedim buraya gidiyorum. Annemi bir aradım. Anne dedim, BAYDER diye bir yer varmış. Ben geliyorum seni taksiyle almaya. Ben dedim buraya gidiyorum. Bir sevindi. Annemi taksiyle aldığımda dedi ki, Kadriye ablamı aradı. Ablam dedi ki Mert dedi iki yıl önce biz başvuru yaptık. Seni ikna edemiyorduk. Sen dedi nereden buldun burayı? Bizimkilere de şey demişler. Desteğinizi kesin. Destek vermeyi kesin ki kayıp yaşasın. İyi ki de kesmişler. Şu an bu durumdaysam, şu an içmiyorsam o beni sokağa atmaları sayesindedir. Benden desteklerini kesmesi sayesindedir. Çünkü hep yaslanacak bir duvar olunca sıkıntı yok, ailem var diyorsun. En sonunda alır beni diyorsun. Bayder'e geldim. Atladık annemle taksiye. Anne BAYDER nerede bak İstoç'ta bir yerdeymiş, Bağcılar'daymış falan. Annem tutuyor. Var oğlum diyor, bende adresi var. Kardeşimiz vardı burada Kadircan. Kadircan atmış onlara adresi. Benim haberim yok. Bir şey olacak ya.
Bir ışık doğacak ya. Geldik Bayder'e. Koskocaman bir bina. Üstüm başım leş gibi. Böyle yırtık pırtık. iki üç aydır üstümü değiştirmiyorum. Çöp adam gibiyim. Buraya geldiğimde elli sekiz kiloydum. Annem diyor ki hadi gel oğlum, utanıyorum. Güvenlik var. Hırsızlık yapıyordum ben daha önce öyle yerlerde. Şimdi oraya gireceğim, annemle gireceğim. Utanıyorum. Asansöre bindik, çıktık. Bir katta yürüyerek çıktık, kapının önüne geldik. Annem kapıyı açtı. Ben adım atamıyorum içeriye. Bağımsız Yaşam Derneği diyor. Bir tane danışma var. Orada bir kardeş oturuyor. Benim gibi birkaç tane daha kardeş var orada. Yatış için gelmişler. Ama en kötü durumda benim üstüm başım. Utanıyorum, giremiyorum. Bir de paralı mı, parasız mı hiç bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok benim burası hakkında. Ben girmediğimi görünce Kadircan kalktı geldi, kapıyı açtı. Gel kardeşim dedi. Baş, sarıldı, sarılmasıyla ittim onu. Dur dedim, ne yapıyorsun? Üstüm başım pis kardeşim benim. Adam jilet gibi giymiş. Niye? Niye sarılıyor? Bir de hep çıkar menfaat ilişkisi içinde, içerisindeydik ya biz. Bu adam niye bana sarılıyor? Gel dedi, otur şuraya dedi, maskeni çıkart dedi. O zamanlar korona yeni patlamış. Maskeni çıkart dedi, çat dedi, resmimi çekti. Lan dedim ne oluyor? Bir form çıkarttı, doldur bunu dedi. Yücel Hoca'nın yanına yolladı beni. Öyle bir koridordan geçiyorum ama geçerken böyle şey oluyorum, gerildikçe geriliyorum. Herkes çok güler yüzlü. Kimse daha bir şey istemedi benden. Paramı çalmadılar, telefonumu çalmadılar. Bir şey istemediler. Herkes güler yüzlü. Allah rızası diye bir şey var. Biliyorum öyle bir şey olduğunu da. Nasıl olduğunu, nasıl gerçekleştiğini bilmiyorum işte. Hakim değilim. Çünkü benim sadece çıkar ve menfaat ilişkilerim olur. Girdik. Yücel Hoca'nın karşısına oturtturdu beni. Bana dedi ki niye bırakmak istiyorsun? İlk sorduğu soru. Adın ne dedi? Dedim Mert. Niye bırakmak istiyorsun dedi. Üstümün başımın dedim haline bir bak. Ben dedim bu değilim. Hocam dedim dalga geçer gibi bu soruyu mu soruyorsunuz bana? Allah razı olsun. Dedi ki direkt yatışını yapacağız senin. Üzerimdekileri çıkarttım verdim. Dedim ki bir eve gideyim. Kıyafetlerimi alayım geleyim. Bizim kıyafetimiz var kardeşim dedi. Maddeden dolayı da mad- maddiyatı sıfırlamışız. Dedim ki param yok. Para yapıp geleyim. Artık o kadar hırsızlık yapmak normalleşmiş ki benim için. Para yapıp geleyim dedim. Çıkacağım, yol yapacağım, hırsızlık yapacağım. Geleyim ondan sonra tedavi olayım dedim. İstiyorum çünkü bırakmak istiyorum. Paramız da var dedi kardeşim. Sırtıma vurdu şöyle. Aldı beni götürdü. Böyle yirmi tane arkadaşım var eğitim salonunda. Oturdu, en başlarına oturtturdu. Çocuklar kendilerini tek tek tanıtmaya başladı. Hepsi güler yüzlü. Ben anlatmaya başladım. Anlattıkça ağlamaya başladım. Herkes benim gibi. Herkes beni anlıyor. Ağlamaya başladım. Hepsi bir anda bir alkışladı beni. Geldiler tek tek sarıldılar. Dedim nasıl bir yere geldik biz ya? Burası dedim böyle bir şey, böyle bir şey hayatta mümkün olamaz. Hadi dediler yemeğe. Yemek uzun zamandır sulu yemek geçmiyor boğazımdan. Ben hayatımı bisküviyle, kekle idame ettiren bir tane meyve suyuyla idame ettiren. İki günde bir. Bir meyve suyu, bir kek, iki günümü götürdü benim. Bir baktım yemek yiyorlar. Nasıl yemek yediğimi bilmiyorum o an.
Sigara içmeye çıktım. Arkadaşlarım, o içerideki arkadaşlarımın bir kısmı da namaz kılıyor. Aha dedim, burada bir sıkıntı var. Bu kadar iyi olamaz bir yer. Ya dedim bunlar benim gece dedim böbreğimi möbreğimi çalacak. Ya da dedim bunlar dedim benim ailemi koparacak. Hala art niyetli düşünceler üretiyorum. Eve gittik. Dediler ki burası senin yatağın. Yatak mı? Yatak. Nasıl geldi biliyor musun o an bana o kelime? Ben betonda yatıyordum. Kartonu seriyordum. Kartonun üstünde yatıyordum. Burası senin dolabın. Yemek saati dediler. Yemeği önüme yemeğe getiriyorlar. Eroin içtiğim için, bir de yüksek doz iğne yaptığım için benim hastalığım çok yüksek. Yorucu geçti. Ama şunun da garantisini vereyim buradan. Ben dışarıda çektiğim krizin yüzde onunu ya da yüzde yirmisini Bayder'de çektim. Dernekte kriz çekmedim diyebilirim. Dışarıda çektiğime nazaran. Rabbim burada yardımcı oluyor. Bazen geliyor kardeşlerimiz diyor ki hocam ilaçsız nasıl olacak? Kriz çekmeyeceğim deyince inanmıyorlar. Daha geçen de söyledi bir kardeşimiz, dedi ki hocam dedi ben kriz yaşamadım. Bak dedim Rabbim yapmıyor. Rabbim yardımcı oluyor. Sen yeter ki ona yönel. O bizim her daim yanımızda. Derken Bayder'le böyle bir tanışma hikayem oldu. Allah razı olsun bu derneği kurandan da, bu derneğe vesile olandan da bizim gibi gençleri kurtarıyor.